Buyursunlar, tahtalarınızı elinize alınız lütfen. Tekrar baştan ben de bir menüyü hatırlatayım, sonra unutmayın. Sebze çorbası vardı kremalı. Talaş böreği vardı. Favamız vardı. Söğürme kebabı vardı. Domates, biber, közlenmiş patates kızartması, mor havuçlu, roka salatası ve San Sebastian vardı. Başka bir şey var mıydı ara yemekte?
Yok, hayır.
Evet. Ha, bir de tavuk salatam vardı.
Ha, evet.
Evet, herkes yazdı mı puanlarını?
Yaz.
Değiştirmek isteyen var mı aramızda?
Yok.
Herkes emin mi? Peki. O halde bugünkü açık oylama Nursel Hanım'ın puanıyla başlıyor. Çiğdem'e bakalım kaç gelecek ilk olarak. Buyurun Nursel Hanım, görelim bakalım puanınızı.
Benim puanım 6.
Neden 6?
Neden 6? Çok zahmetli bulmadım yemeklerini.
Zahmetli bulmadınız.
Çok zahmetli bulmadım. Yani dediğimiz gibi şampiyonlar masası için.
Yapmayın.
Çorbanı çok beğendim. Tatlını çok beğendim. Gerçekten beğendim. Onun haricinde diğer yemekler o kadar lezzetli değildi. Ana yemeğinde gayri ihtiyari bir tek köftesini beğenmiştim. Yani lezzetli buldum. Yani gene iyi verdiğimi düşünüyorum.
Yani bir şey diyemeyeceğim Zuhal Hanım.
Peki, Elfide Hanım'ın puanını da göreceğiz. Buyurun Elfide Hanım, paylaşın bakalım puanınızı.
Benim puanım 4.
Ha, oo, ne yaptınız ya?
4. Yapmayın ya. Yapmayın ya.
Ben zaten beğendiğim bir tek tatlınızı beğendim.
Bir tek onu mu?
Yapmayın ya.
Evet, söylemiştim de belirttim.
Yani eksik menüye bile 3 verildi bu masalarda.
6 puan birden. Oo. Siz dün kaç vermiştiniz?
Dün 7 verdim Zuhal Hanımcığım.
7 puan vermiş.
Yapmayın ya.
Ne diyeyim, hiç vermesin. Oncular hiç sayıya katmayın. Şununcular. <laughs> Onu saysınız.
O ne demek?
Sizin puanı saymayacakmışız.
Ne olsun onu saymayın.
O zaman daha beter olur.
Ha, olsun.
Saymayalım o zaman, siz bilirsiniz.
Olsun, ne şey oldu.
Ama gerçekten çok acımasızca bir puan verdiniz.
Onu kayınvalidenize soracaksınız.
Çok acımasızca.
Aa, niye?
Niye kayınvalidesi senden az verdi?
Kendisi de öyle acımasızca verdi de ama zaten ben 3 verdi.
Kaç puan vermiş sizin gelinize Nezahat Hanım?
Ama siz eksik menü getirdiniz. O yapmış olduğunuz salatayı bile
Hiçbir tane doğru
Bir şey
getirmediniz yani.
yok idi.
söyleyebilir miyim?
Evet.
Zaten ben gerçek söylüyorum yani.
Evet.
İnanırsınız inanmazsınız bilmem. Ben bir tek tatlıyı beğendim. Ve
Yapmayın.
Peki ama o gün mesela kimse eksik olduğu halde 2-1 vermedi.
belirttim Zuhal Hanımcığım yani.
Yani eksik olduğu için 3 verildi ya da 4 verildi.
Evet. Evet.
Verilmemeli miydi?
6 verdim.
Tartışılır. Ama şimdi en azından hiçbir eksiği yok. 4 biraz düşük olmadı mı ya?
Herkes koşturdu Zuhal Hanımcığım.
Düşük yani.
Benim gelinim de koşturdu hani Ama ben çorbasını da beğenememiştim.
Hayır ama 4 biraz düşük değil mi bu masa için? Çorbası güzeldi. Siz onu da mı beğenmediniz? Ha, biberler kabuklu dedi
Söylemiştim.
Bu sadece sizin bahaneniz.
hanımefendi. Evet.
Sadece bahaneniz sizin.
Hayır, közlenip de doğranabilirdi.
Közlenip doğranabilir.
Hani belki közlenip de doğranabilirdi eğer böyle yapılabilirdi yani.
Belki diyorsunuz, hayır öyle yapılmıyor o çorba. Közlenip doğranmıyor.
Yani o benim fikrimdi vallahi, bilemeyeceğim şimdi hani.
Ve onda ben kabuk geldiğine kesinlikle inanmıyorum.
Ya çorbayı beğenemedim diye söylemiştim Zuhal Hanımcığım.
Çok acımasızca, çok çok acımasızca yani.
Közlemiş bir defa doğranın akıl var, mantık var. O ne dediklerinin <laughs> haberi yok.
Ne diyorsun anlamıyorum ki.
Ben de konuşup da kırık gün olsa yani sessizliğimi koruyorum.
Bir söyle, ne diyor kayınvalideniz, bir tercüme
Allah görüyor.
Közlenmiş biber zaten
et.
Haklı haksız Allah'a havale ettim.
doğranmaz ki yani. Onu nasıl koyacağım ben çorbanın içerisine?
Başka bir şey demiyorum.
Onu mu diyordu?
Evet.
Kendinden bir buraya etti bir.
Doğranmaz. Tamam, o da öyle yapmış.
Ben o verdim yani.
Ne yapalım? Elinize sağlık.
Vallahi fazlaydı onun şeyini uç.
Böyle yapmışsınız. Ben zaten beğenememiştim. Söyledim. Dile getirdim. Bir tek tatlıyı beğendim dedim yani.
Canınız sağ olsun yani vicdanınıza bırakıyorum sizi.
Her zaman sağ olsun kızım. Ne diyor?
Gerçekten vicdanınıza bırakıyorum yani.
Tamam. Vicdanımız rahat vallahi. Herkes gibi. Herkesin vicdanı nasıl rahatsa benimki de rahat çok şükür.
Tabii eminim.
Tövbe yarabbim ya.
Yani teyzeden zaten hiç puan beklemiyorum da.
Ben o uç verdim o.
Tam da sıra ondaydı.
3.
Eyvah eyvah. Buyurun Gülsel Hanım, sizin de puanınızı görelim. Yüksek sesle de söyleyin.
O da uçtu.
3.
Bak bileyim onu da tanıyorum da.
Aa, ay yok artık.
Onu ben biliyorum da.
Hey.
Ben hiçbir şey beğenmedim ki.
Sizi vicdanınıza bırakıyorum.
Sade tatlını beğendim.
Ben de.
Size hiçbir şey demiyorum.
Olsun, onun çok ihtiyacı vardı.
Size gerçekten hiçbir şey demiyorum.
O kazansın. Hiç kimse kazanmaz.
Size hiçbir şey demiyorum.
En
Beğensem verirdim.
Size denilecek hiçbir lafım yok benim.
ihtiyaçlı odur.
Sizi Allah'a havale ediyorum.
Ben tamam.
Sizi
Hiç boş ver.
Tamam.
Konuşmaya değmez kızım.
vicdanınıza bırakıyorum.
Hiç.
Gerçekten vicdan.
Güleser Hanım, siz de hani hiçbir gelin 3'ü
Konuşmaya istemez kızım. Canın sağ olsun. Boş ver.
Hiçbir şey.
hak etmiyor diyordunuz.
Diyordun.
O kadar
Yani 3 verdiniz.
Kimseye vermem üçlü.
Tamam, tamam.
acımasızcasınız ki, o kadar acımasızsınız ki, o kadar acımasızsınız.
Bak ben dedim hiçbir gelin hiç hak etmez.
Ama öyle dedin, niye verdin?
Neden verdiniz o zaman?
Ama hiçbir şey beğenmedim ki.
Sizin gelininiz mi hak etti bir tek?
Ama tatlıya
Hiçbir şey beğenmedim.
Siz beğenmemek için bu
Bir tane tatlıyı
Beğenmek istemiyorsun ki.
masaya geldiniz.
Ya
İstemedim hiçbir şey beğenmez
Siz
bağırmayın ya.
tabii.
beğenmemek için bu masaya geldiniz zaten.
Hayır hayır ben hiçbirini beğenmedim.
Aynen öyle. Sizi vicdanınıza bırakıyorum.
Bağırma.
Bağırmıyorum. Yok, gayet sakinim ben.
Beğensem verirdim.
Umarım o birinciliği alamazsınız. Umarım. Çünkü çok oynadınız bugün.
Hayır hayır.
Umarım adalet yerini bulur ve bulacağına da inanıyorum.
Az. Olsaydı verirdim.
Kesinlikle.
İnşallah diyorum bunlar kazanmaz olmaz da şundan da şu alır inşallah.
Benimle ne zorum var ki?
Aynı olmasan pek farkın yok.
Sizin benimle ne zorunuz var?
Sen de 4 verdin ya Elfide Hanım.
Seninle onun farkı yok.
Yani 4 verdim diye mi? Ne alaka yani? Ben söyledim. Ben gelin hanıma da söyledim. Bir tek tatlıyı beğendim diye yani.
Peki.
Umarım pişman olmazlar verenlerden.
Sen oraya 6 verdin.
Ben vicdanlarına bırakıyorum onların.
6 verdim evet. Sen verdiğin puana göre senin benim sıfırlık idi.
Bana söyleme, orayı söyle.
Yok idi diyorsun, birlik idi.
Oo.
Verseydin, 0 verseydin.
Evet, birlik idi.
Vicdanı olduğu için vermedi.
Ben aslında ben onda var.
Evet evet, vicdanı olduğu için vermedi.
Evet.
Onun için az ya da badine dinim yutsun Bunu telefonla aradığında dedim o kız kardeşime anlattım.
Ben şimdi sizin söylediğinizi inanın ki anlamadım. Hani bir söyler misiniz gelin hanım? Hani tercüme edin de ben söyleyeyim bakayım. Sinirlenmiş. Hızlı hızlı gidiyor. Topu tuttum bana doğru tır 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 tır.
Evet.
Neyi söylüyorsun?
Ya Rabbim ya.
Niye bana böyle şey yaptın? Hani ikisi almasın diyorsun.
İkisi almasın diyor.
Neden yani?
Evet, hak ediyorsun diye.
Düşük verdim.
Çünkü adaletsiz puanlama yaptığınız için.
O da hak ediyor diye öyleydi.
Neden
Tamamen
Evet.
adaletsiz?
adaletsiz puanlama yaptınız.
Hiç de adaletsiz değil.
Ben konuşmam, konuştuğum öyle konuşurum. Kesin konuşurum ben.
E tamam, ben de kesin konuşurum.
Evet.
Neyin o zaman
Ben de öyle diyorum işte.
Vicdanınıza bırakıyorum siz ama umarım,
tartışmasını yapıyorsun?
Hak eden,
umarım siz birinci olamazsınız.
Ha.
hak eden kazansın yavrum.
Umarım, umarım siz
Ben
Evet.
olamazsınız, umarım.
Evet.
şimdi kazanacağım demiyorum. Hak eden kazansın.
Adalet diye bir şey varsa umarım siz olamayacaksınız birinci.
Yemeklerim vallahi billahi beğenseydim verirdim.
Hiç yemin etme teyzem,
Evet.
Vallahi deme, vallahi deme.
boşuna yemin etme.
Beğenemedim, ne yapayım?
Vallahi billahi.
Güzel değildi.
Şuran rahatsa benim sana
Yemin etmeyin.
Vicdan inşallah rahattır.
söyleyecek bir şeyim yok.
Evet, bakalım Elmas Hanım'dan kaç puan geliyor? Buyurun Elmas Hanım, son puan sizden gelsin.
7.
Oo.
Eline emeğine sağlık canım benim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
İki şeyini beğenmedim zaten. Bir sunumda biraz sıkıntım vardı.
Hı hı.
Benim beşlik miydi masamda şimdi?
Köftenin lezzetli bulmuştum. Bir de wafanı
Elmas
Az bana bak
biraz
Hanım bir şey diyor.
bana, benim masam
lezzetsiz buldum.
Sizin gününüz geçti.
beşlik miydi?
Bu benim masam.
Ha?
Benim masamı konuşuyoruz artık.
Ya sana demiyorum. Benim masam beşlik miydi?
Sizin rahatsa benim de rahat.
Evet.
Hayır.
Sizin vicdanınız rahatsa
İşte bak haksızlık bu.
Ha, aferin bak
ben de
Haksızlık bu.
ne güzel konu ha.
rahatım.
Haksızlık bu.
Sizin bana verdiğiniz puanı ben size iade ettim. Bu kadar.
Ama benim masam o değildi.
Benim masam o muydu peki?
Senin masan yarım yamalık, yarım yamalıktı masan.
Benim masamdaki yemek unutulacak kadar mıydı peki?
Kusura bakma.
Yarım yamalık ne demek ya?
Her şey eskikti, her şey.
Peki benim masamdaki...
Yarım yamalıkmış. O ne demek?
Yapmayın Allah aşkına ya.
Bir kişi, her servis, tek servis
Bakın yemin edip duruyorsunuz. Ben
O bizim şey
açılmış, her
eziliyorum yemininizin altında.
mana.
tek servis açılmış. Çatal getir, kaşık getir, geldin tabak hazırladın ona. Biz öyle bir şey yapmadık. Dört dörtlüktü benim her şeyim.
Olabilir, olabilir, olabilir.
Olmaz, olmaz.
Evet, yarın tekrar geleceksin canım büyük finalde. Eline emeğine sağlık. Yarın da son olarak Nursel Hanım ve Gelini Şampiyonlar Haftası'nda.
Evet.
Bakalım yarın büyük finalde bizi neler bekliyor. İyi akşamlar efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.